Arkadaşlar, ben D K T V'den Bora the Pro. Bugün sizlere L F S'de nasıl e, havalı korna yapılır onu göstereceğim. İlk önce e, ben size açıklamalar bölümünde linkini vereceğim. Böyle bir R A R dosyası var arkadaşlar. Böyle e, şurada R A R dosyası var. Ona basın ve içinde hav-, e, havalı korna e, yazacak. Ona hiç basmayın. Siz direkt bu havalı kornanın dosyasını, R A R dosyasını klasöre çıkartın. Bir tane klasöre çıkartın. Masa üstüne ekleyin. Burada masa üstüne eklenecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada. Buna basın. Sonra içinde data dosyası var. Data dosyasında sound, sound. Ona basın. Burada kornalar verilmiş sizlere. Bunu yapmadan önce ilk önce L F S'nin dosya konumunu açın. Dosya konumunda data. Orada da sound kısmı var. Ona basın. Ve buradaki, e, dosyamızdaki kornaları horn, e, üç, dört, beşi, e, bu data dosyasındakine atın. Bunu, e, taşı ve değiştir yapın. Ve böyle bitmiş olacak arkadaşlar. Bundan sonra, e, oyunumuza girelim. Evet. Böyle oyunumuza girelim. Dondu nedense. Heh, açıldı. Burada önceki videoda göstermiştim skin yapmayı.
Ee, bunda bir ayar yapmaya gerek yok. Direkt yürü deyin. Shift H'ye basarak kornanızı değiştirebilirsiniz. Bu mesela korna tipi bir. Bunu yapmadık. Bu yama değil. Shift H iki korna tipi. Bu. Bir daha basınca mesela bu yamadaydı. Bir daha Shift H yapın. Bu da yamada. Ve bir daha Shift H yapınca da bu çıkıyor. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Ee, sağ alttaki abone olma butonuna tıklayınız. Ee, iyi seyirler.